Egzoz dumanı renklerinin anlamları ve sebepleri. Egzozdan çıkan dumanın rengi, aracınızın motorunda bir sorun olup olmadığı hakkında önemli bilgiler verir. İşte farklı renklerdeki dumanların genellikle ne anlama geldiği. Siyah duman. Neden? Yakıtın yeterince yanmaması. İşaret ettiği sorunlar. Hava yakıt karışımının zengin olması, yakıta göre hava miktarı az. Yakıt enjektörlerinde tıkanıklık. Hava filtresi tıkanıklığı. Motor kontrol ünitesi, E C U, arızası. Beyaz duman. Neden? Soğutma sisteminden gelen suyun yanma odasına karışması. İşaret ettiği sorunlar. Silindir kapağı kontası yanması. Soğutma sistemi sızıntısı. Motor bloğunda çatlak. Egzoz manifoldu kontasında sızıntı. Soğuk hava, soğuk havalarda, özellikle motor ilk çalıştırıldığında hafif beyaz bir duman görülmesi normaldir. Bu, egzoz sistemindeki su buharlaşmasından kaynaklanır. Motor soğutma sıvısı sızıntısı. Eğer motor ısındıktan sonra da beyaz duman devam ederse ve yoğunsa, bu genellikle motor soğutma sıvısının yanma odasına karıştığı anlamına gelir. Bu durum, silindir kapağı kontasında veya radyatörde bir sorun olduğunu gösterir. Yoğun beyaz duman. Anlamı, soğutma sisteminden gelen suyun yanma odasına karışması. Bu durum, silindir kapağı kontasında sızıntı, radyatörde çatlak veya soğutma sistemi hortumlarında sorun olduğu anlamına gelebilir. Gri duman. Anlamı, genellikle siyah ve beyaz dumanın bir karışımıdır. Hem yakıt hem de yağın yanma odasına karıştığı anlamına gelebilir. Mavi duman. Neden? Motor yağının yanma odasına karışması. İşaret ettiği sorunlar. Piston segmanlarında aşınma. Valf keçelerinde aşınma. Turboşarjörde yağ sızıntısı. Silindir kapağı kontasında yağ sızıntısı. Dumanın yoğunluğu ve zamanlama. Dumanın rengi kadar, yoğunluğu ve çıktığı zaman da önemlidir. Örneğin, yoğun duman, genellikle ciddi bir sorun olduğunu gösterir. Sadece motor çalıştırıldığında çıkan duman, soğuk çalıştırma sorunları veya sızıntılar olabilir. Devamlı çıkan duman, ciddi bir arızanın varlığına işaret eder. Diğer belirtiler. Egzoz dumanı rengine ek olarak, şu belirtilere de dikkat etmelisiniz. Motorun çekiş gücünde azalma. Yakıt tüketiminde artış. Motorun düzensiz çalışması. Motor sıcaklığında artış. Motor uyarı ışığının yanması. Ne yapmalısınız? Eğer aracınızdan farklı renkte duman çıkıyorsa, en kısa zamanda bir oto tamircisine başvurmanız önemlidir.
Tamirci, aracınızın bilgisayarlı teşhis sistemine bağlanarak arızanın kaynağını tespit edecek ve gerekli tamiratları yapacaktır. Unutmayın, egzoz dumanı rengi, aracınızın sağlığı hakkında size önemli bilgiler verir. Bu nedenle bu konuda dikkatli olmak ve gerekli önlemleri almak önemlidir. Ek bilgiler. Araç bakımı, aracınızın bakımını düzenli olarak yaptırmak, bu tür sorunların önlenmesine yardımcı olur. Orijinal yedek parçalar, tamirde orijinal yedek parçalar kullanmak, aracınızın ömrünü uzatır. Güvenilir tamirci, aracınızı güvendiğiniz bir tamirciye götürmek, sorununuzun doğru bir şekilde teşhis edilmesini ve çözülmesini sağlar.